Ah, Mümtaz. Şükürler olsun oğlum kurtuldu. Suçsuzluğu ispatlanacak. Ya ben zaten biliyordum. Ben biliyordum oğlumun böyle bir şey yapmayacağını.
Harika. Harika da nasıl olacak bu iş? Tarık ne dedi sana?
Ne bileyim. Hiçbir şey yokmuş ki o çocuğun. Her şey düzmeceymiş. Ahlaksız onun yüzünden çocuğumun hayatı kararacaktı. Ama neyse. Neyse boş ver. Hiç dert değil şimdi bu. Ozan kurtuldu ya, gerisinin hiçbir önemi yok. Mümtaz, şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun.
Hadi be hadi. Aç. Ben sana bunun hesabını sormaz mıyım Osman? Oğlun da sen de bir işi beceremediniz. Açsana be.
Tarık işlemleri hallettikten sonra bir derdimiz kalmayacak. Olay tamamen kapanacak.
Berçin sayesinde olay ortaya çıktı. Ay bunu kutlamak lazım ha?
Sağ ol Berçin.
Rica ederim Ozan, ne demek?
Sen o videoyu nasıl çektin?
Ee, şey, ben e, videoyu...
Bu Batu serserisine muhakkak bir ders vermek lazım. Adam resmen yalan söylemiş, iftira atmış. Okulumda böyle yalancıları istemiyorum. İlişkinin kesilmesi için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Hepiniz o yalancıya inanmasaydınız bu kadar ileri gidemezdi. Şimdi rol kesmenin bir alemi yok. Bir de yok yere özür diledim.
Ozan, ne desen haklısın anneciğim. Ben senden daha ne kadar özür dileyebilirim?
Hayatım, ben meseleyle ilgilenmek için derhal okula gideceğim. Umarım Ozan da bizim bu davranışımızı özrümüzün bir parçası olarak kabul eder. Değil mi Ozan?
Osman, haberin vardır herhalde. Senin o salak oğlun her şeyi berbat etmiş.
Bak ne diyorum. Akşam Ozan'ın sevdiği yemeklerden sipariş verelim ha? Yeni bir catering şirketi buldum. Ay aşçıları harika.
Sibel'cim, evde bir şeyler hazırlarız kendimiz. Tantanaya gerek yok, biz bizeyiz.
İyi, tamam. Akşam görüşürüz.
Ozan nereye?
Biz hava alalım biraz. Hadi Berçin.
Olur. <laughs> Görüşürüz.
Hadi güle güle çocuklar.
Sana söyledim Osman. Size söyledim. Bu işi berbat ederseniz dünyayı size dar ederim dedim. Kes be kes. Özür dileyip durma. Hemen şimdi toplanıyorsun, okula geliyorsun. Bakalım ne yapacağız.
Gitmemiş mi bu adam daha?
Ozan dur.
Güvenliğe söylerim, arka kapıdan girersin. Odama girip çıkarken görünme. Hadi hemen çabuk ol. Yaklaşırken de telefon edersin. Hadi çabuk. Sana çabuk dedim. Bir de beni bekletme.
Mümtaz amca. Biz de Ozan'la hava alalım biraz dedik. Akşam yemekte görüşürüz.
Ah, çocuklar, e, ben de telefon trafiğinden yola çıkamadım. E, okula gidiyordum şimdi. Siz nereye gidiyorsunuz? Sizi de bırakayım.
İstemez kalsın. Yürü Berçin.
Ay dur. Dur bir dakika. Ayağım. Ayakkabı çarpıyor resmen.
İyi misin?
Ha, çarptı herhalde.
Bas üstüne şöyle.
Yok ya tamam bir şeyim yok gel.
Bu adam bir iş çeviriyor ya.
Mümtaz amca mı? <laughs> Niye öyle dedin ki şimdi?
Bahçe köşelerinde gizli gizli telefonla konuşmalar hayra alamet değil. E, Batu'nun planı da kendisine ekibeden büyük. Eğer bu işin içinde Mümtaz'ın parmağı yoksa ben de bir şey bilmiyorum.
Dur nereye?
Gerçekleri ortaya çıkarmaya.
Geliyor musun?
Size güvenen de kabahat. Oğlun olacak o akılsız herif bir çuval inciri berbat etti.
Ağır konuşuyorsun Mümtaz Bey.
Size dava açmadığıma dua edin be. Oğlun hakaretten, adaleti yanıltmaktan kaç suçtan ceza alır biliyor musun sen? Sayayım mı?
O suçları keyfe keder yapmadı benim oğlum. Onun canı yanarsa kimden emir aldığında deyiverir polise belli olmaz.
Bak bak bak. Sen beni tehdit mi ediyorsun be? Daha düne kadar karşımda el pençe divan duruyordunuz. Ne oldu? Nasıl ispat edeceksin söylediklerini ha? Nasıl? Al götür şu oğlunu. Benim başıma bela olmayın. Tamam mı? Hadi defol.